Bildiğiniz üzere on üç Ekim Jimin'in doğum günüydü. Üyeler de dahil birçok fan ve ünlü kişi sosyal medya hesapları üzerinden Jimin'in doğum gününü kutladı. Bu arada bildiğiniz üzere B T S Busan konseri için yoğun bir hazırlık sürecinde. İşte bu yoğunluktan kaynaklı Jin, Jimin'in doğum gününü sosyal medya üzerinden bazı insanlara göre geç kutladı. Kendisi de bu gereksiz gördüğüm eleştirileri fark etmiş olmalı ki Jimin'in doğum gününü sosyal medya hesabından kutlarken şu sözleri de paylaştı. Öncesinde onu çoktan özelden kutlamıştım. Fakat insanlar resmi olarak gönderi paylaşmadığım zaman aramızın bozuk olduğunu düşünebilir. Bu yüzden hemen paylaşım yaptım. Aramız gerçekten çok iyi. Bir insan gönderi paylaşmasa bile arası iyi olabilir. Jin'e kesinlikle katılıyorum. Önemli olan gerçek hayattaki ilişkilerimiz. Bazı geç kalma sebeplerinden dolayı hatta hiç sosyal medya hesabından kutlama yapmasa bile aralarındaki özel ilişki her zaman devam ediyor olacaktır. Bence bu çok gereksiz bir linçti. Bu konudaki fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz ve yeni gelen videoları kaçırmamak için abone olabilirsiniz.